Cümleten esselam arkadaşlar. Size bir egzotik giriş yapayım mı? Bakın şöyle.
Cümleten esselam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Nasıl? Bugünkü videomuzun konusu R yirmi beş olacak. Madem dedim ki iki yüz elli C B R hakkında konuştum, R yirmi beş hakkında da konuşmazsam olmaz. R yirmi beş arkadaşlar benim sevdiğim iki yüz ellilik sınıfındaki motosikletlerden birisi. Yalnız şöyle ki ben eski kasasını seviyorum, yeni kasasını sevmiyorum. Yeni kasasının da sevdiğim bazı güzel yönleri var. Öyle seviyorum yani. Normalde şöyle arkadaşlar, eski kasasının tasarımı vesaire, çizgileri, yırtıcılığı falan benim aşırı hoşuma gidiyor. Yeni kasasının kafa tasarımı, tasarımını hiç sevmiyorum ama yeni kasasında da ön amortisörleri ve kadranı güzel. Gerçi ben eski kasasının kadranını da çok seviyorum da. Neyse. Yani güzel bir motosiklet. Şimdi bunun hakkındaki görüşlerimi size anlatayım. Arkadaşlar R yirmi beş almayı düşünen arkadaşlar varsa, şimdi eksi yönlerini ben, e, şöyle kısaca bir anlatayım. Zaten eksi yönleri çok az. Ondan sonra da artı yönlerine geçeriz. Bu arada Mikey ile birlikte çıktık. Gidiyoruz yine. Bu da Mikey. <laughs> Arkadaşlar R yirmi beşin eski, eksi yönleri şunlar. Birincisi parçası tabii ki de Honda'ya göre, C B R'a göre pahalı. İkincisi çok yakıyor be arkadaşlar ya. iki yüz ellilik bir motor için yani sırf almama sebeplerimden bir tanesi bu, biliyor musunuz? R yirmi beş. Tabii bir de fiyatı da var da. Yalnız R yirmi beşi ben o kadar çok sevmeme rağmen almama sebeplerimden birisi çok yakıyor arkadaşlar. Eğer basmazsanız az yakıyor, tamam eyvallah. Ama altınızda da bir iki yüz ellilik motor varken de basma, yani böyle elli elli gidince de ne anlamı kaldı R yirmi beş almanın. O yüzden böyle biraz sündürdüğünüz zaman, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yedi bin deviri sekiz bin deviri geçtikten sonra alet altı yüzlük gibi içiyor. Binlik gibi yakıyor. O yüzden arkadaşlar yakmasını sevmiyorum. Yani söylenenlere göre altı yedi litre civarında yakıyormuş yüz kilometrede eğer basarak giderseniz. E şimdi arkadaşlar yedi litre demek ne demek biliyor musunuz? En basitinden şöyle anlatayım. yedi litre demek ne demek? Bir C B R yüz yirmi beşiniz varsa, bir C B F yüz elliniz varsa bununla gezdiğiniz kadar R yirmi beş ile gezemezsiniz. Bu demek. Ya da gezersiniz, cebinizden iki katı, iki buçuk üç katı daha fazla para çıkar demek.
O yüzden işte en eksi sebeplerinden bir tanesi yakıtı. İkincisi parçası. Parçası pahalı arkadaşlar. Üçüncüsü de fiyatı arkadaşlar. Fiyatı maalesef ki çok pahalı. Hele ki motosiklet fiyatları arttıktan sonra aman Allah'ım, çok aşırı pahalılaştı. Bunlar eksi yönleri. Artı yönlerine gelecek olursak arkadaşlar kullanımı, konforu, gidişatı, duruşu vesaire vesaire çok güzel motosikletin. Almak isteyenler, düşünenler bence alabilir. Elimde bir miktar para var. Ne yapayım? Hangi motosikleti alayım? İleride de satmayı düşünürüm filan derseniz tam bir cumhuriyet altını alabilirsiniz. Frenleri iki bin on yediden sonra sanırım A B S geldi. Hem de benim sevdiğim kasaya geldi. Şurada basmayalım, boşa atalım. Hem size anlatalım. A B S geldi arkadaşlar. Hem öylelikle daha güzel oldu. Yeni kasası, yani sevenler de var. Yeni kasası da çok tutuldu. Ama ben eski kasasını daha çok seviyorum. Yani almamak için sebep yok aslında. Alınıp kullanılıp çok da rahat bir şekilde hem de karına satılabilen bir motosiklet. Düşünen varsa tabii ki R yirmi beşi tavsiye ederim gönül rahatlığıyla. Herhangi bir kronik sorunu yok. Kronik arızası yok. He, şunu anlatmadan geçmeyeyim. Şuraya geldik ama kısaca bunu da anlatayım. Arkadaşlar R yirmi beş eğer çok sündürürseniz sibop kırıyor. İşte sibop kırma problemi var. Ama onda da işte kullanım tarzı önemli. Çok sündürseniz sibop kırar. Biraz size masraf çıkartır. Ama tabii bir C B R iki yüz elli gibi krank kırmasından sibop kırması daha iyidir. Düşüncelerim bu yönde. Ben bu seriyi böyle devam ettirmeyi düşünüyorum. Şimdi mesela R yirmi beş ve C B R iki yüz elli en çok tutulan motorlar bunlar. Bunları anlattım. Bundan sonrasında N S iki yüz anlatacağım. Sonra C B R yüz yirmi beş, sonra R yüz yirmi beş. Bunları kendi düşüncelerimi belirteceğim bunlarda. Şimdilik böyle. Geldik buraya. Mikey ile motorları yıkamaya geldik. Ve videomun burada ufak ufak sonuna geliyorum. Kendinize çok iyi davranın. Allah'a emanet olun. Keyifli sürüşler diliyorum. Mikey'e de son sözü bırakıyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Kapanışı da egzotik bir kapanış yapayım. Haydi.
Bay bay.
Ne yaptın lan öyle? Ne yaptın öyle?
<laughs>